Nasılsınız?
İyi valla. Sezon finali yaptık.
Hı hı.
Hemen akabinde 2 gün bir dinlenebildim. Çok yakın arkadaşlarım evleniyor.
Hı hı.
Çok çok mutluyum. Hava da güzel. <laughs> Neyse. Ya mutluyuz, onlar mutlu diye biz de çok heyecanlıydık.
Hı hı.
Sabahtan beri beraber hazırlandık zaten. Onlara yardımcı olmaya çalıştım diyelim.
Nikah şahidi miyiz? Hemen onu soralım.
Evet ya, ben galiba evlilik cüzdanlarını vereceğim. Bir de konuşma yapmamı istediler.
Hı hı.
Daha da heyecanlandım. Ben ama hep ezbere metinle, biliyorsun, senaryo <laughs> oynama konusunda.
Evet. Hazırladınız mı o konuşma metnini?
Hayır, hazırlamadım. Hazırlarsam hiç yapamam.
Hı hı.
Doğaçlama düşünüyorum.
Neler yaptınız bugün? Gelin damat olunca işler her zaman zor olur.
Ay inanılmazdı ya. Yani her şeylerle bir de ben de mükemmeliyetçilik had safhada, başkasının özel günü olunca ben daha da özenli davranıyorum galiba.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden onların heyecanını daha çok hissettim. Her şey yolunda gitsin diye de elimden geleni yaptım. Mutlu olsunlar. Bundan sonrası artık onlara kalmış yani.
Eşref Rüya sezon finali yaptı.
Evet, evet.
Siz de bunun kutlamalarını da yaptınız.
Evet.
Sosyal medyada da çok gördük.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla çok güzel bir ekip bir araya geldi.
Hı hı.
Bizim için çalışma temposu çok yoğundu. Yani 13 bölüm çıkarabildik ama her bölüm bir sinema filmi tadında çekildi.
Hı hı.
Onun yorgunluğu ve yoğunluğu da aynı şekilde. O yüzden bizim bu tatile çok ihtiyacımız vardı.
Hı hı.
Ama o kadar güzel geri dönüşler aldık ki her bir oyuncu, her kamera arkası ekibi çok emek verdi. Vallahi siz de beğendiniz mi bilmiyorum ama vallahi böyle garip garip şeyler, videolar falan da görüyorum.
Harika.
Saç tıraşları falan.
Hı hı.
Hem böyle eğleniyoruz hem de ne kadar güzel. Herkes sevdi diye de mutlu oluyoruz, gururlanıyoruz.
Viral olan sahneler de var.
Evet.
Özellikle sizin şarkı söylediğiniz sahneler.
<chuckles>
Şarkıcıyı da canlandırıyorsunuz ama neler söyleyeceksiniz bu sahneler için?
Ben çok büyük konuşuyorum ya.
Zorlanıyor musunuz? <chuckles> Evet. <chuckles>
Ben gerçekten çok üzgünüm bu konuda. O yüzden çok güzel söyledim. İyi ki de söylemişim.
Hı hı. Şarkı söylemem dediniz.
<laughs> Evet.
Dizide şarkıcı ve şarkı söylüyorsunuz.
O yüzden şimdi başka bir challenge bulmak istemiyorum kendime.
Hı hı.
Yanlış bir şey de söylemeyeyim. Tabii ki mesleğim değil.
Hı hı.
Dilim döndüğünce en doğal şekilde yapmaya gayret ettim ki buna emek de vermek çok istedim. Ama biliyorsunuz süreç çok uzun ve yorucuydu. O yüzden yapabildiğimizin en iyisini yaptık. Metin abi bana çok şey kattı, çok şey öğretti.
Hı hı.
Her şeyin ötesinde bu işler biter, geçer. Bana bir sürü şey öğreten, bana gerçekten kalbiyle sevgisini veren insanları hayatımda tuttuğum için çok mutlu olacağım.
Hı hı.
Benim için oyunculukta, şarkı söylemekte, dans etmekte, tamamen günün sonunda tanıştığım ve yol arkadaşlıklarıma bağlanıyor aslında. Ama beğendiyseniz doğru değil mi bu?
Harika. Gerçekten harika.
Ya çok tatlısın.
<chuckles>
Ben en son dünkü bölüm geldi. 2 gün önceki final bölümünü izledim.
Final bölümü. <chuckles>
Dün izledim ama.
Sevdin mi?
Sürprizle dolu bir final de oldu aslında baktığımız zaman.
Evet, herkese sürpriz oldu.
Herkes de merakta.
O kadar güzel yazıldı ki yazılanın bir de çok ötesinde bir kurgulandı açıkçası.
Hı hı.
Bizler okuyoruz, biliyoruz diye de bak şimdi bu olacak inanın diyemedik.
Hı hı.
O yüzden biz de sanki başkasının işini izliyormuş gibi izledik. Herkes çok güzel şeyler söyledi. Artık bize tatil vakti.
Ve partnerinizi de soralım, tatile de geleceğim.
Evet, evet.
Çağatay Ulusoy.
Vallahi hepsi birbirinden değerli.
Hı hı.
Onunla çalışmak gerçekten daha önce de söylemiştim. Çok kısa süre öncesinde röportaj yapmıştık.
Hı hı.
Yani daha tanışamamıştık bile doğru düzgün ama çok keyifli, çok konsantrasyonu çok yüksek. Yani zaten sizler de biliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden bizim de kimyamız tuttu. İyi anlaşıyor olmak büyük bir avantajdı. Ama onun ötesinde tabii ki Çağatay çok özel ama yani o kadar değerli bir kadro var ki bunun yanı sıra yani herkes birbirinin partneriymiş gibi de hissediyorum bu dizide.
Hı hı.
Herkes de çok iyi anlaştı. Hiç bir boş sahne yok. Bu da gurur verici bir şey. Benim adıma da öğreneceğim de çok şey vardı.
Hı hı.
Burada da öğrenmeye devam ediyorum.
Set farklı farklı yerlerde olunca, kamera arkası görüntüleri de çıkıyor. Özellikle yeni <chuckles> denemediğiniz şeyler de çıkıyor sokaklarda.
<chuckles> Bir şey söyleyeceğim. Ben geçen hafta full İzmit'teydim.
Evet. <chuckles>
Dedik ki uçakla mı gitsek artık hani biz şehir değiştiriyoruz sürekli.
Hı hı.
Şimdi aksiyon işi olunca herkes her an vurulacakmış gibi de hissediyor.
Evet.
Yeni bölüm geldiğinde bakalım o kurşunu kim yiyecek diye de merak ediyoruz.
<laughs>
O yüzden ormanlar, zindanlar, ben de hiç bu kadar hardcore bir aksiyonun içinde olmadığım için ben de enteresan şeyler öğreniyorum.
Evet. Hı hı.
Triklerini de öğreniyorum.
Hı hı.
Zor olduğunu da gördüm. O yüzden ben bu mafya dünyasının içinde şarkı söylemeye çalışan, kardeşiyle bir hayata tutunmaya çalışan bir genç kızım.
Korumaya çalışan. <chuckles> Ve özellikle seyyar satıcılar.
Evet.
Sizin dikkatinizi Evet.
Işkın yerken mi gördün? Evet ya.
<chuckles> Ben bunu denemedim demiştiniz ama nasılmış tadı?
Ve sana bir şey söyleyeyim. Şu konuda çok dürüstüm. Orada kesinlikle videoya alındığımı biliyordum ama o kadar kendimi tutamadım ki.
Hı hı.
Çünkü ben Işkın'la ilgili çok video izledim. Yiyen arkadaş ben burada şu an Işkın'ı hemen yanıma koyayım. Yeşile yeşil yani.
<laughs>
Güzel şop olur. O kadar merak ediyordum ki.
Hı hı.
Şimdi yiyenler de anlatıyor. Şöyle güzel, böyle ekşi. Ben bir de erik merik de çok severim yani.
Hı hı.
İnan Galata'da Işkın beklemiyordum. Hayranlar da geldiler, set bitsin fotoğraf çekilelim diye konuşurken arabayı gördüm.
Evet.
Geri kalanı da zaten Net Geo Wild herkes gördü.
<laughs>
Vallahi karavanda bayağı yedim. Çok da hoşuma gitti yani.
Hı hı. Efendim, bir imaj değişikliği görüyorum sanki, saçlar dalgalı dalgalı olmuş, harika ve de uzamış.
Evet, uzadı.
Bu imaj çok konuşulur.
Vallahi bunu seviyorum. Neden? Yanınca falan bronzlaşınca yazın çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Biz de çok radikal değişiklikler yapamıyoruz yeni sezon başlayacağımız için.
Hı hı.
O yüzden böyle kendimizi böyle Değişmiş hissedebileceğim ama kolay da geri dönüşü olabilecek bir şey, mod bir yakalamaya çalıştım.
Tatil planı hazır mı? Nerelere gideceğiz artık?
Her şey hazır. Birazdan anlatıyorum. Az sonra.
<laughs>
<laughs> Vallahi bir buralarda olacağım.
Hı hı.
Ailemle bir vakit geçireceğim.
Evet.
Ondan sonra yüksek ihtimalle Atina'ya giderim.
Hı hı.
Bir göreyim. O kadar yüksekten ev fiyatları söylendi.
Kesinlikle görmeniz lazım.
O ne kadarmış o?
Aldınız mı yoksa?
<chuckles> Bakalım fotoğraflarda o kadar mıymış anlayacaksınız.
<laughs>
Bir evi kontrol etmem lazım.
Evet.
Oraya gideceğim. Onun dışında da her an her yerde olabilirim.
Hı hı. Bayram. Bayramı da soralım. Aileyle birlikte kutladınız.
Evet, evet, evet.
Sizin için de özel bir gün oldu. Nasıl geçti bayramınız da?
Çok güzel geçti. Biz biraz ailecek bir denge kurmaya çalışıyoruz evlatlar olarak.
Hı hı.
Az çok bu da böyle yansımış, bunu da söyleyeyim.
Evet.
Aram kötü asla değildi.
Hı hı.
Sadece geçen bayram anneyleydim, abla babaylaydı.
Evet.
Şimdi böyle oldu.
Hı hı.
Aslında biz bir şekilde idare ediyoruz. Zaten sadece bayramdan bayrama görüşmediğimiz için de bir de fotoğraf paylaşmak çok istedim.
Hı hı. Hı hı.
Halam da vardı. Böyle bir aile saadetiydi. Diğer bayramda da anneme giderim. Sorun yok. Biz hep beraberiz yani.
<chuckles> Ve bu kadar güzel olunca şunu da sormak isteriz efendim. Bu düğüne gene tek başınıza geldiniz ama bu kavalyesizlik nereye kadar diyelim?
Ay sor bakayım. Ay evet ya. Benim çok yakın bir arkadaşım var şimdi. Kameraları bir anda döndürmeyin ama Beste.
Hı hı.
Onunla aynı renk falan giyindik. Benim kavalyem bugün o. <laughs> Merhabalar. Benim çocukluk arkadaşım o da.
Hanginiz dedi, çok doğru söyledi. Bu kadar güzellik yok arkadaşlar.
Ay çok teşekkürler Beste.
Lütfen.
Yemin ediyorum nakit para vermedim arkadaşıma. Yemin ediyorum. O yüzden kavalyem olduğunu daha nasıl belli edebiliriz diye de düşündük.
Hı hı.
İkimiz de yeşilin tonlarını giydik.
Hı hı.
Bugün eğleneceğiz. İnşallah siz de buyurun.
Mutlaka.
Açıktır yani düğünümüz.
Evet. <chuckles> Çok teşekkür ederiz efendim.
Başımızın üstüne yeriniz var.
İyi eğlenceler dileriz size de.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok.